altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde bu yıl en çok madalya geçen yıl olduğu gibi Antalya'ya gitti.
Yapan Atatürk gençliğine ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu yıl Sarayiçi Er Meydanı'nda yedi yüz altmış iki pehlivan güreşti. on dört farklı boyda elli altı pehlivan kürsüye çıkma başarısı gösterdi. Organizasyonda en çok madalyayı ise Antalyalı pehlivanlar elde etti. altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde mücadele eden yedi yüz altmış iki pehlivandan sadece on yedisi Edirneliydi. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu İl Temsilcisi Şamil Doğudelen, amaçlarının ev sahibi olarak hem ağalık kemeri hem baş pehlivanlık altın kemerinin Edirnelilerin takması olduğunu söyledi.
Ve küçük şehirlerde bazen puzzle'ı birleştirmek lazım. E, bu kurumlarımızın ortak akılda buluşarak, e, ortak bir konsorsiyumda buluşarak e, baş pehlivan çıkarma adına e, hep beraber hareket etmesi lazım. E, yahut e, dediğim gibi elimizdeki teknik kadrolarla herhangi bir kurum e, bu baş pehlivanlık çıkarma yolunda projelendirerek e, bunu biz başarabiliriz. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Ben iddia da ediyorum. Bu reçete bizde var. E, ben demekten Allah'a sığınırım. Ben demeyeyim. Bizde var bu reçete. Edirne'nin teknik kadrolarında. E, yalnız sadece e, bu güçleri birleştirmek lazım. Yahut çok daha e, bu işe e, finans yatırarak e, tek bir kurumda başarabilir. E, biz bunu Edirne olarak başarabiliriz. İnşallah tabii ki biz de bu anlamda kendi üstümüze düşen anlatmaya devam ediyoruz. Karar alıcıları, ilgili kişilere ulaşarak e, bu konuyu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah e, bu konuda da başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Kırkpınar Ansiklopedisi yazarı, araştırmacı, Edirne Kent Kültürü ve Bilincini Geliştirme Merkezi Derneği Başkanı Ender Bilar da sekiz yüze yakın güreşçinin içinde az sayıda pehlivanla temsil edilmenin hem ev sahipliği hem de Edirne'nin geçmişteki güreşe verdiği öneme bakıldığında yetersiz olduğuna vurgu yaptı.
Güreş Eğitim Merkezi'nin e, şu anda mevcut ve Milli Kamp Merkezi olarak da kullanılıyor. Ancak bu eğitim merkezini e, diğer kentlerde olduğu gibi bir güreş okuluna e, dönüştürülemediğini görüyoruz. Aslında e, kentimizde yer alan Trakya Birlik gibi, Edirne Belediyesi gibi, D S gibi e, kamu kurumlarının spor kulüplerinin olduğunu biliyoruz. Ve Edirne Gençlik ve Spor Bölge Müdürlüğü, e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü çatısı altında da spor kulüplerinin, e, güreş sporunun, güreş takımının olduğunu biliyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
E, bunları önemli olan e, geliştirmek ve e, bir eğitim metodu içerisinde ve gerekli altyapı imkanları da tanınarak bu gençleri e, Edirne bölgesinde e, köylerden başlayarak bir tarama yapılarak güreşe meraklı gençlerimizi e, burayı yatılı olarak onlara e, hem eğitim öğretim imkanı tanıyarak da bu güreş eğitim merkezinde e, gerçekleştirilmesi gerekiyor.